İslam Almanya'ya aittir cümlesiyle Müslümanların sevgisini kazanan eski Cumhurbaşkanı Christian Wulff'un siyasete döneceği yönündeki haberler Türk siyasiler ve uyum uzmanlarınca olumlu karşılandı. Der Spiegel dergisine konuşan Kuzey Ren-Vestfalya C D U Milletvekili Serap Güler, Wulff'un Türkiye-Almanya ilişkilerinin yanı sıra Almanya'da yaşayan Türklerin uyumu konusunda da görev almasını istedi. Uyum ve Göç Enstitüsü Futureorg'tan yapılan açıklamada Wulff'un uyum konusundaki vizyoner tutumu yüzünden eleştirilip cezalandırıldığını, ancak şimdilerde herkesin Wulff'un tutumunun ne kadar doğru olduğunu gördüğü belirtildi. Daha önce Spiegel Online tarafından ortaya atılan bir iddiaya göre Wulff'un Türkiye-Almanya ilişkileri konusunda görev alma ihtimali bulunuyor. Son olarak Başbakan Angela Merkel de eski Cumhurbaşkanı ile sürekli irtibatta olduğunu ve yakında Wulff'un kendisine uygun bir vazife bulacağından emin olduğunu söyledi.